Yayınıma hoş geldiniz. Emeklilere intibak konusu şu anki videodaki gündemimiz. Emeklilere intibak neden gerekli? Çünkü 2000 öncesi emeklilerle 2000 sonrası emekliler arasındaki uçuruma hala bir çare bulunamadı. Daha önce yapılan katsayı farklılıkları aylık bağlama oranının 2004, 2008 ve 2011 ile sırayla oranlarının düşürülmesi neticesinde emeklilerin yaşadığı düşük maaş sendromu. Özellikle birçok işçi koluna baktığımızda emekli olmamak için çırpınıyorlar neredeyse. Haklılar mı? Tabii ki haklılar. Bunların içerisinde 696 KYK'lı 4D işçiler. Emekli olmak istemeyenler var. İşte onlar bu konuda niye bu konuda direnç gösteriyorlar? Zaten yeni yeni artmaya başlamış olan maaşlarının tekrar emeklilikle iyice küçülmesi, asgari ücretin altında olması. Bu yönde emekliye intibakın şart olmasının önemli etkileri bunlar. Hayat pahalılaşıyor, döviz artıyor, piyasada bir dalgalanma var, dünyada gıda krizi var, etrafımız ateş çemberi, olumlu bir parametre yok ki dünyada. Özellikle gelişmekte olan ülkeleri çok etkiledi. G20 ülkelerini çok etkiledi, gelişmekte olan ülkeler kısmını. Eğer hazır bir şekilde büyük bir enerji kaynağınız yoksa, yer altından çıkan ve devamlı para bastığınız bir kaynağınız yoksa, bu zor döngüde bu kadar nüfusu beslemek ve bu kadar nüfusun dertleri ve sorunlarına çare aramak ve kaynak oluşturmak tabii ki önemli bir efor gerektiriyor. Şimdi mesela örnek vereyim isterseniz. Rusya'da birçok savaş konusu ve büyük ambargolar neticesinde birçok toplumun kesiminde sorun yaşansa da temel dinamiklerde bir sıkıntı pek yaşanmadı. Gerek enerji sevkiyatına dünyaya devam etmesi, ne kadar askeri kayıp ve ambargolardan dolayı zarar yaşasa da ülkesindeki enerjiyi ve ihracatı 2'ye ve 3 katına çıkararak oluşan krizi önledi Rusya veya en aza indirdi. Şimdi ülkemize geçelim. Bizim petrolümüz var mı? Yok. Bizim çok zengin yeraltı kaynaklarımız var mı? Yok. Elimizde kendi ürettiğimiz ve yepyeni bir dönemde yetiştirdiğimiz bir neslimiz var. İlim ve teknik yönünden kendisini geliştiren, teknolojiyi gitgide daha çok öğrenen bir ülkemiz var. Bu yönde çok iyiyiz. Müslüman ülkeler içerisinde teknolojiyle en barışık, bu konuda en ileri seviyeye gelen bir ülkeyiz. Ama iş bununla bitmiyor. Etrafınız ateş çemberi olunca, istikrarsızlıkla dolu bir çevrede yaşıyorsanız ve size devamlı ikinci planda bir politika izleyen bir Avrupa devletleri topluluğu varsa, yani ön yargılı ve en ufak bir nedenden dolayı sizin gelişmenizi önlemek adına hem terörü finanse ediyorsa bu Avrupa ve Batı, hem de size gizli ambargolar uyguluyorsa, Bunların hepsi tabii ki Batı'nın zihninde bir Türkiye korkusu neticesinde oluşan şeyler. Dünya küreselleşti diyoruz değil mi? Dünyanın bir yerinde olan bir olay, dünyanın küreselleşmesi ve dijitalleşmesi neticesinde başka bir bölgede, uzakta bir bölgedeki durumu bile etkileyebiliyor. İşte bu zaman Türkiye'ye karşı ön yargıların, ekonomik suikastlerin, bundan kastımı anladınız. Özellikle Rahip Brunson'ı vermediğimiz zaman Amerika Birleşik Devletleri'nin Başkan Yardımcısı Pence'in Türkiye'ye karşı yaptığı ekonomik tehdit. Ve o tehditin akşamında Londra'daki bankalarda TL dolar alımındaki anormal artışlar ve Türkiye'ye finansal anlamda evet yapılan o ekonomik suikast sonucu milyarlarca dolarımız Merkez Bankası'nda evet erimiş ve zarara uğramıştık. Buna karşı Merkez Bankamız gerekli güvenlik önlemlerini alsa da tabii ki olan olmuştu. Daha sonraki hamlelerde de Merkez Bankamız ve ekonomimizi koruyucu tedbirlerimiz işe yaradı ve o suni ataklar eski sarsıntıcı etkilerini oluşturamamaya başladı. Ama işte dedim ya, Türkiye'ye büyük önyargılar ve Türkiye'deki tarımın çok yoğun istek ve talebe yetişememesi neticesinde Türkiye kaynaklarını daha kıt ve daha tabii ki dar kapsamda kullanmaya başladı. Bu durumda emeklilerin özellikle düşük maaş 2500'e çıkarılsa da oluşan pahalılık döngüsünde yetmiyor ve emeklimiz çok daha iyi koşullarda olmak için hükümetten adımlar bekliyor. Özellikle burada dünyadan ve ülkemizden belli örnekler vererek aslında bir fotoğrafı ortaya koymak istedim. Yani Türkiye'nin şu andaki imkanları ve emeklinin intibak talebi tabii ki zıt anlamda gözükse de 3600 ek gösterge gibi çok büyük bir maliyet gerektiren konuda adım atan hükümetin emekliye intibak sorununu çözmesi de aslında zorunluluk değil mi? Örneğin 5-6 bin lira alan bir memur emeklisinin gidip bir de 3600 ek göstergeyle 1000 TL'ye yakın zam aldığı bir yerde siz 2500 TL alan bir emekliye 200, 300 veya 400 TL'lik bir zammı tabii ki veremezsiniz. Sosyal dengeyi sağlama açısından her ne kadar primi fazla ödeyen fazla alacak olsa da aradaki uçurumu arttırmamak gerekiyor. Özellikle 2000 öncesi ve 2000 sonrası emeklilerin maaşlarında 2000 sonrası emekli olanların yaşadığı ekonomik tahribatı önlemek adına daha iyi tolere edici zamları 2000 sonrasına tanımlamak lazım.
Şimdi emekli STK'ları ve dernekleri ne diyor? Artık şu yüzdelik zamdan vazgeçelim. Neden? Haklılar. Örneğin 5000 TL alan bir emekliye siz %10 zam verdiğinizde 500 TL zam alırken, önceki yılları kastediyorum. 1000 lira alıyordu mesela, o zaman 2500 olmadan taban aylık 1000 lira alıyordu, %10 100 lira. Yani 5000 lira alan emekli yüzdelik zam sisteminden dolayı 500 lirasına kavuşurken 1000 lira alan emekli daha iyi ve maaşını daha yukarı taşınması gerekirken 100 TL'lik zamla yetiniyordu. Bu çok olanın makası açmasına, az alanın da ekonomik girdapta çok daha zorlanmasına neden değil mi? İşte bu yüzden emekli STK'ları da yayınlarımda da ifade etmiştim. Ben de bu konuda tabii ki hassas önerilerimde ve taleplerimde seyyanen zamı hep vurgulamıştım. Seyyanen zam istiyor. Yani emekli STK'larda işin bilincinde, yani her emekliye verilen zam eşit olsun. Zaten arada bir makas var. Bu makas da devam etsin. Aradaki bu makas çoğalarak prim esaslı da olsa aradaki fark uçurumu adaletsizliği doğuruyor. Emeklilerimizin hele hele İstanbul, Ankara ve İzmir'i düşünürseniz, kiraların 5000, 6000, 4000, 7000'lerde gezindiğini söylerseniz, ikinci iş bulmadan yaşaması büyük şehirlerde mucize aslında. Veya her bir konutta başka maaşlar yoksa, bir emeklinin bir de evi yoksa artık evsiz mi yaşayacak, sokaklarda mı yaşayacak? Burada tabii ki insanın bu mucize karşısında diyeceği pek bir şey kalmıyor. Yani İstanbul'da yaşayıp da 2700 lira alıyorum, 3000 lira alıyorum, gül gibi geçiniyorum diye kimse söyleyemez. İnşallah güzel ve çok daha parlak haberler alırız. Yani emekliye intibakı çıkarıyoruz diye 3600 ek göstergedeki bu yeni yasa teklifi gibi bir yasa gelsin. O kadar maliyetli bir teklif gelecek. Maliyeti neredeyse EYT ile eşdeğer düzeyde. O zaman biz emeklimize intibakı neden çok görelim? Ben emekliler için bu intibak talebini yaptığımda çok mutlu oluyorum. Hem birçoğunun dualarını aldığımı düşünüyorum. Birçoğunun iyi dilekleri gerçekten güzel bir duygu. Mesajda da atıyorlar, anlatıyorlar veya mutlaka onlar için çabaladığım için teşekkür ediyorlardır diye düşünüyorum, mutlu oluyorum. Çünkü onlar toplumumuzda en çok teşekkürü ve bu konudaki en büyük desteği hak eden güzide kesim. Ömürlerini çalışmaya adamışlar, ailelerini adamışlar ve alın teri dökmüşler. İyi olmayı hak ediyorlar. İnşallah intibak talebimiz duyulur. Bu intibak talebi haklı ve güzel bir talep ve gerçekleştirilmesi gereken bir talep. Beklentim bu yönde. Bu yöndeki talebimizin bir an önce olması dileğiyle. Herkese hayırlı günler, hayırlı akşamlar. Hoşça kalın.